Kapının önünde gayet normal bir şekilde vedalaşıyorduk. Sonra bir anda karşımıza çıktı. Bilmiyorum herhalde Faruk'u falan görünce bir şey koptu çocuk. Zaten sonra...
Esma Hanım.
İyi mi? Nerede?
Ee, iyi, iyi, iyi.
Nerede?
Gayet iyi Esma Hanım. Şimdi doktor var yanında, odaya aldılar. E, kendine de geldi. Yalnız biraz bekleyeceğiz görmek için. Fakat hayati tehlikeyi atlattı.
Hı hı.
Peki kim yapmış bunu Akif abi?
Bu kız kim?
Süreyya.
Ne işi var bu kızın burada? Bir daha bu kızı burada görürsem, bir daha bu kızı Faruk'un etrafında görürsem seni mahvederim.
Peki, teşekkür ederiz.
İfadenizi verdin sanırım değil mi? İyi. E hadi gidin artık.
Gitmeyeceğim. Faruk'u görmeden gitmeyeceğim bir yere.
Süreyya Hanım, Faruk'un annesi Esma Hanım var şu an yanında. Ve zaten herkes yeterince üzgün. Siz de artık daha fazla rahatsızlık vermeyin, olur mu?
Anlamıyorum nasıl ben rahatsızlık veriyorum şu an şurada otur.
Süreyya Hanım, Faruk az kalsın ölüyordu değil mi? Ha? Şaka değil yani. Peki neden? Sadece iki günlük tanıdığı bir kadının belalısı yüzünden. Siz şimdi belli ki Faruk'u yeterince tanımıyorsunuz. Ben size anlatayım. Faruk Bey çok, çok köklü bir aileye mensuptur. Ve sadece işinde değil, özel hayatında da temiz bir isme sahiptir. Ve böylesine tatsız bir olayı da işte artık talihsizlik deyip kapatmak en doğrusu bence. Şimdi Esma Hanım'la yüz yüze gelmeden lütfen buradan gidin. Lütfen.
Ama ben...
Bana bakın. Kimseyi zor durumda bırakmayın daha fazla lütfen.
Ve sadece Faruk'u değil, eğer yani bir parça kendinizi de düşünüyorsanız bu arkadaşlığı burada bitireceksiniz. Tamam? Çünkü herkes için en doğrusu bu. Bilmem anlatabildim mi?
Adamı duydun. İnceden gidin dedi. Hadi, hadi. Hadi yürü, yürü.
Kimdi o kadının Ömer diye bahsettiği? Aşığı mı?
Vallahi ben de bilemiyorum Esma Hanım.
Nasıl bilmiyorsun?
Esma Hanım bakın Faruk'un her şey...
Cevap verme. Oğlum işiyle gücüyle meşgul diye İstanbul'da hiçbir şey ses çıkarmıyorum. Yanındaki, yöresindeki insanlar onu beladan uzak tutar diye hiçbir şey karışmıyorum.
Esma Hanım bak...
Cevap verme.
Peki.
Doktor muayenesini bitirsin. Olur da verirse oğlum Bursa'ya götüreceğiz. Artık nasıl götürüleceğini Mustafa ile ayarlarsınız. Halledebilecek misin yoksa ben mi halledeyim?
Merak etmeyin Esma Hanım, ben çözeceğim.
İnşallah. Nasıl doktor bey?
Geçmiş olsun öncelikle. Hastanın durumu gayet iyi. Yarasında herhangi bir kanama ve enfeksiyon riski görünmüyor şimdilik. Ama her halükarda yine de dikkatli olmamız lazım. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz. Girebilir miyiz?
Kısa bir süre için evet.
Çok kalmayız zaten.
Peki.
Allah'ım. Oh.
Yalnız fazla yormayın hastayı.
Kızım ben annesiyim. Ben bilmez miyim yormamam gerektiğini?
Yormayız hemşirem, siz merak etmeyin.
Kaç kızım kaç. Kurtar kendini kaç. Eyvah eyvah. Sen şimdi hastaneyi elden geçirirsin.
Önce seni elden geçireceğim.
Alayım mı bir makas? İşte. Ay.
Oo, yavrum bir tane.
İşte. <laughs> Çek oğlum çek Osman. Herkes görsün Esma Sultan'ın bu halini.
Hemen.
Sakın Osman.
Ya ne şaka yapıyor Allah aşkına ya.
Ay. Ay. Ee, sormayacak mısın nasıl olduğunu?
Sen hele bir iyileş. O zaman soracağım. Unutacağımı düşünmüyorsun değil mi? Unutmam bilirsin.
Unutmazsın bilirim.